Merhaba sevgili yengeçler, yükseleni veya kuzey ay düğümü yengeç olanlar. Geride bırakmak üzere olduğumuz 2020 hepimizin hayatında unutulmaz bir yıl oldu. O nedenle hepimiz 2021'e dair büyük umutlar ve beklentiler içerisindeyiz. Bu videomuzda 2021 ile gelecek olan enerjilerin ve gökyüzü görünümlerinin burçlar için neler getireceğini değerlendireceğiz. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve güzellikler getirmesi dileğiyle yorumumuza başlıyoruz. Sevgili yengeçler, 2021 yılı sizin açınızdan tamamlanmaların yoğun bir biçimde gerçekleşeceği bir yıl olacak. Bu süreçte karşınıza yeterince fırsatın çıkmadığını düşünüp kendinizi şanssız hissedebilirsiniz. Ancak aslında durum hiç de böyle değildir. Uzun zamandır hayatınızda sorun teşkil eden durumlar ve sorunlarla ilgili konularda bir nokta koyabilmeniz için ve aynı zamanda yeni başlangıçlar yapabilmeniz yönünde fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bu yıl Uranüs 11. evinizde ilerlerken sizi her türlü toplumsal ilişkilerinizde, çocuklarınızla veya partnerinizle ilişkinizde, sevgiye bakış açınızda ve davranış biçiminizde değişime zorlayacak. Eğer bu değişimi gönüllü olarak gerçekleştirebilirseniz, toplumla ilişkileriniz düzene girecek, herkesle ve yaşamla barışacak ve böylece iç huzuru bulabileceksiniz. Bu da çocuklarınızla, partnerinizle ve sosyal çevrenizle ilişkilerinizde çok mutlu olacağınız durumlarla karşılaşacağınız anlamına geliyor. Büyük kavuşum olarak bilinen Jüpiter ve Satürn kavuşumu 20 yılda bir gerçekleşen bir döngüye sahiptir. Ancak 21 Aralık'ta 0 derece Kova'da gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun ayrı bir önem taşıdığını vurgulamak istiyoruz. Çünkü bu iki büyük ve önemli gezegenin bu derecede ve burçta gerçekleşen en son kavuşumları yüzyıllar önce olmuştu. Dolayısıyla bu önemli gökyüzü olayıyla beraber hepimizin yaşamında çok ciddi boyutlarda değişimler olacağını söylemek mümkün. Bu değişimler hem bireysel hem de küresel ölçekte bizleri etkileyecektir. 21 Aralık'ta gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun dünya ve halk kitleleri üzerinde yaratacağı etkileri anlattığımız videomuzu yeniden izleyebilirsiniz. Bu videomuzda Satürn-Jüpiter kavuşumunun bireysel anlamda sizleri nasıl etkileyeceğini anlattık.
Kavuşumun gerçekleştiği ev konularıyla ilgili açıklamalar yaptıktan sonra bu kavuşumun diğer ev ve gezegenlerle yaptığı açıları değerlendirdik. Peki bu önemli kavuşum sizleri nasıl etkileyecek? Sevgili yengeçler, Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın 8. evinde gerçekleşiyor. Yıl içerisinde 15 Mayıs'a kadar krediler, borçlar, sigorta, miras, nafaka, alacak verecek meseleleri, zor durumda kaldığınız konular ve sağlıkla ilgili çok şanslı olduğunuzu belirtelim. Bununla beraber 8. ev 2. eve baktığı için 2. ev konularıyla ilgili de şanslı olacaksınız. Maddi kaynaklarınız, geliriniz, parayı harcama şekliniz, öz değeriniz ve ailenizle yaşam kaliteniz şanslı olduğunuz konular arasında olacak. 15 Mayıs 30 Temmuz tarihleri arasında Jüpiter Balık burcuna geçecek ve siz de sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili Satürn'le baş başa kalıp zorlanabileceksiniz. Jüpiter Balık burcundayken haritanızın 9. evine yerleşmiş olacak. Dolayısıyla 15 Mayıs 30 Temmuz arasındaki tarihlerde Jüpiter'in 2022'deki Balık burcu seyri esnasında gerçekleşecek olan olay ve durumlar hakkında işaretleri de almış olacaksınız. Satürn ve Jüpiter'in Kova burcunda kavuşumda olduğu süre boyunca hayatınıza giren her şey kalıcı olacak ve hayatınızda uzun yıllar yer alacaktır. O nedenle bu süreçte karşılaştığınız her türlü olay, durum veya kişi çok anlamlıdır. Eğer hayatınızda önemli bir dönemece geldiğinizi düşünüyor ve bununla ilgili bir adım atmak istiyorsanız bu süreci mutlaka değerlendirmelisiniz. Gökyüzü görünümleri zorluklara işaret etse de kalıcı ve sağlam yapılar kurulacağı için her şeye rağmen adımlar atıp girişimde bulunmak daha iyidir. Bu konularda desteklendiğinizi bilmelisiniz. Hayatınızla ilgili sorun teşkil eden konularda adım atıp gerekirse bitmesi gerekeni bitirmek ve gitmesi gerekene de yol vermek en doğrusu olacaktır. Fakat bu noktada bütün videolarımızda üstüne basa basa söylediğimiz gibi Satürn ve Jüpiter'in karma ile ilişkili olduğunu unutmamalı ve olumlu sonuçlar almak istiyorsanız etik ve vicdani değerlere uygun bir şekilde hareket etmelisiniz. Bu noktada bulunacağınız girişimlerle ilgili de bir uyarıda bulunmak istiyoruz. 15 Mayıs'la 30 Temmuz arasındaki süreçte Jüpiter Balık burcunda olacağından dolayı yapacağınız girişimler kalıcı sonuçlar getirmeyebilecek. O nedenle girişimlerinizi elinizdeyse o tarihlere denk getirmemeye çalışmalısınız. An haritasına baktığımızda Satürn-Jüpiter kavuşumunun 10. evinize üçgen yaptığını görüyoruz.
Dolayısıyla statünüz, kariyeriniz, otorite figürleri, yöneticileriniz ve babanızla ilişkileriniz konusunda şans ve fırsatlarla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. 2018 ve 2019'da evrenin karşınıza çıkardığı sorunları daha rahat çözebilecek, fırsatları daha kolay bir şekilde değerlendirip güzel sonuçlar alabileceksiniz. Satürn-Jüpiter kavuşumu 6. evinize de üçgen yapıyor. Bu da işinizle ilgili konularda şanslı fırsatlarla karşılaşacağınızı gösteriyor. Örneğin iş yerinizle ilgili bir tadilat sürecine girebilir, iş yerinizi taşıyabilir veyahut iş ortamınızdaki sorunları çözme fırsatları yakalayabilirsiniz. İş ortamınızda eğer çalışan pozisyonundaysanız, işverenleriniz, yöneticileriniz ve çalışma arkadaşlarınızla ilişkilerinizi bir düzene oturtabileceksiniz. Bununla beraber bir terfi veya ödül alabilir, istediğiniz şekilde bir yer değişikliği yapabilirsiniz. An haritasında Satürn-Jüpiter kavuşumu 4. evinize de üçgen yapacak. Dolayısıyla ev ve aile ortamınız, ebeveynleriniz, ilişkileriniz, emlak konuları ve evliliğinizle ilgili de şanslı olacağınızı söyleyebiliriz. Söz gelimi bu süreçte ebeveynlerinizle veya eşinizle aranızda sorunlar varsa bunları çözebilir, ilişkinizi onarıp yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bazı yengeçler bu süreçte evlenebilir ve buna bağlı olarak da yer değişikliği yapabilir. Satürn-Jüpiter kavuşumu aynı zamanda 12. evinize de üçgen yapacak. Bu da iç dünyanız, psikolojik durumunuz, kendinize saklayıp başkalarıyla paylaşmadığınız sırlarınız, yurt dışı bağlantılı işleriniz ve sosyal hizmet konularıyla ilgili çok şanslı bir süreçte olduğunuzu gösteriyor. Bu zaman diliminde dinlenip içe çekilmek isteyecek ve bunu yapabilmeniz yönünde fırsatlarla karşılaşacaksınız. Böylece iç huzurunu yakalayıp dinlenebileceksiniz. 12. ev olumlu anlamda açı aldığında bunun anlamı kendimize zaman ayırmamız gerektiğidir. Eğer bunu yapmazsanız huzuru da yakalayamayacağınız için karşınıza çıkan fırsatları da değerlendiremeyeceksiniz demektir. Sevgili yengeçler, yıl boyunca tutulmalar 6 ve 12. ev aksınızda gerçekleşecek. Kuzey Ay düğümünün 5 Haziran 2020'de İkizler Burcu'na yerleşmesiyle birlikte bu ev konularıyla ilgili etkileri almaya başlamıştınız.
Tutulmalar ektiğini biçme dönemleri olduğundan bu süreçte hak edilişleri alacağınız, kadersel ve karmik olaylarla karşılaşacağınız bir sürece girdiğinizi söyleyebiliriz. Bu yıl 4 tutulma gerçekleşecek. 26 Mayıs'ta gerçekleşecek olan 5 derece yay burcundaki tam ay tutulması 6. evinizde olacak. Bu da iş ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, günlük rutinleriniz ve sağlığınızla ilgili önemli gelişmelerle karşılaşacağınızı ve bu konularda yeni başlangıçlar yapacağınızı gösteriyor. 10 Haziran'da 19 derece İkizler Burcu'nda bir halkalı güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma 12. evinizde olacak. Bu da psikolojik anlamda kendinizi sıkıntılı ve zorda hissetmenize sebep olabilecek. Çünkü bu tutulma bilmediğiniz, farkında olmadığınız birçok konuyla ilgili yüzleşmeler yaşayacağınız bir tutulma olacaktır. Özellikle kardeşleriniz veya diğer aile bireylerinizle veyahut iş konularıyla ilgili bazı gerçeklerle karşılaşacak ve sarsılabileceksiniz. Aynı şekilde evli olanlar eşinin ailesiyle de yüzleşmeler yaşayabilir. Bu süreçte özellikle tutulmadan bir ay önce ve takip eden bir ay boyunca sırlarınızı kimseyle paylaşmamaya çalışın. 19 Kasım'da 27 derece Boğa burcunda kısmi ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma haritanızın 11. evinde olacağı için özellikle toplumla olan ilişkileriniz, büyük hedef ve idealleriniz, çocuklarınız ve aşk hayatınızla ilgili 9 yıl önce başlattığınız veya yarım bıraktığınız konularda bir kapanış yapacaksınız. Devam eden bir ilişkinizi bu süreçte evlilikle noktalayabilirsiniz. Yahut yolunda gitmeyen bir ilişkiyi sonlandırabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili de taşınma, işe yerleşme durumları söz konusu olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler bu süreçte güzel sonuçlar alabilir. Büyük hedeflerinizle ilgili artık kesin bir karara varıp ya bu hedefi gerçekleştirme ya da bundan vazgeçme anlamında adımlar atabilirsiniz. İkizler Yay aksındaki son tutulma 4 Aralık'ta olacak. Bu tutulma 12 derece Yay burcunda gerçekleşecek olan bir güneş tutulması olacak ve haritanızın 6. evine düşecek. Bu süreçte ana gündeminizi yine iş konuları oluşturacak. Yıl boyunca sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili etki alacağınızdan dolayı bu tutulmaların gerçekleşeceği tarihlerden bir ay öncesi ve bir ay sonrasında önemli fırsatlarla karşılaşıp önemli bitişler yaşayacak ve ciddi anlamda etkileneceksiniz.
Tutulmalardan önce yaşadıklarınıza farkındalıkla bakıp ipuçlarını takip etmeye çalışmalısınız. O zaman sizin için evrenin ne getirmeye çalıştığını daha iyi anlayabilir ve hayatınıza en iyi şekilde yön verebilirsiniz. Yılın değerlendirmesini yaparken Merkür gerilemelerini de unutmamalıyız. Merkür 2021'de 3 kez gerileyecek. Merkür gerilemelerinin olduğu dönemlerde genelde yarım kalan plan ve projeleri gözden geçirme, eksikleri giderip tamamlama yönünde girişimlerde bulunmak daha doğrudur. Bu dönemler yeni başlangıçlar yapma anlamında uygun süreçler değildir. O nedenle zorunlu olmadıkça yeni bir başlangıç yapılmamalıdır. Merkür gerilemeleri iletişimle ilgili sorunlara da işaret edeceğinden konuşma tarzımıza dikkat etmeli, yanlış anlaşılmalar olabileceğini de hesaba katmalıyız. İyice dinleyip anlamadan önemli kararlar vermemeli, anlaşma ve sözleşme, evlilik, boşanma gibi konularda imza atarken birkaç kez gözden geçirip ondan sonra imza atılmalı. Şimdi Merkür'ün hangi tarihlerde ve haritanızın hangi evinde gerileyeceğine bakalım. Merkür'ün ilk gerilemesi 29 Ocak'ta 26 derece Kova burcunda başlayacak. Gerileme haritanızın 8. evinde başlayacak. Merkür'ün ikinci gerilemesi 24 Mayıs'ta 24 derece İkizler Burcu'nda başlayacak ve haritanızın 12. evinde gerçekleşecek. Merkür'ün son gerilemesi ise 24 Eylül'de 24 derece Terazi burcunda olacak ve haritanızın 4. evine düşecek. Bu bilgilerden hareketle Merkür gerileme dönemlerinde özellikle hangi temaların önünüze geleceğini ve hangi konularla ilgili aksaklık veya sorunlarla karşılaşacağınızı tahmin edebilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, dileriz yeni yılda bolluk ve bereket bir çağlayan gibi hayatınıza aksın. Ve dileriz hayatınızdan sağlık, mutluluk, huzur ve şans eksik olmasın. Yıl boyunca sevgiyle ve ilgiyle bizleri takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bundan sonra yepyeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Umarız bu videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşleriniz bizler için çok değerli. Bu anlamda görüş, istek ve önerilerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarsanız çok mutlu oluruz. Danışmanlık almak veya online astroloji eğitimlerimize katılmak için açıklamalar bölümünde yer alan iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.